Tabak boş geri gönderilmezmiş. Pepeçura yaptım. Seversin biliyorum. Biri sana, biri Yağmur'a.
Sen boş yere pepeçura yapmazsın. Ne oldu bugün öğrendiklerimin devamı mı var?
Hayır ama konuşmak istiyorum. Başka bir şey.
Geç. Bitti bitti o bitti. Vedalaş hadi.
Şimdi <clears throat> söyleyeceğim şey bir miktar canını e, sıkabilir, sinirlendirebilir ama tepkilerini ne olur sebep sonuç ilişkisi üzerinden değerlendirirsen tamam.
Hı. Tamam.
<clears throat> Şimdi bu Fatih denen arkadaş.
Ne yaptın adama?
Bir dur da ya bir şey.
Ne yaptın ya? Hesap sordum değil mi? Teklifi geri aldı diye. Rezil ettin beni ya.
Hayır ya bir dur ya. Bir dur bir anlatayım ya. Hayır.
Ne yaptın ya?
Şimdi bu e, Fatih denen adam
Hı.
kapıya geldi.
Hangi kapıya?
Buraya.
Biz yemek yerken gelen Fatih miydi?
Tabii tabii tabii, tabii. Fatih geldi kapıya.
Ee?
Şimdi e, Yağmur şimdi üniversiteyi kazandı ya. Ondan sonra bu işte duymuş bir yerden haberini almış. Hediye mi ne getirmiş böyle elinde bir paket duruyor kapıda. Hayırlı olsun dedi. Dedim sağ ol. Biraz durduk. Böyle baktık biraz. Şimdi Yağmur'un daha üniversite sonuçlarının açıklandığı daha bir gün olmamış. Anlatabiliyor muyum? Yani bir bekle ya, biraz daha bekle de yani. İki gün geçsin falan ondan sonra telefon aç bir şey. Biz burada zaten zar zor bir araya geliyoruz aile olarak. Hani ne yapmaya çalışıyorsun? Sonra gel.
İçeri almadan sepetledin adamı.
Hayır, o kadar sert bir şey yapmadım.
Bana da haber vermedin.
Ama haklıyım.
Çocuk musun Selim?
Allah aşkına ya yapılacak şey mi? Yani zırt kapı öyle, bu burası aile evi ya.
Ne yapacağım ben seninle ya?
Yani ne ne yapacağım? Bozulacaksa da bana bozulsun. Nedir yani? Sen de bilmiyordum dersin. Kapanır gider konu.
Bir bilmiyordum diyeceğim herhalde tabii ki. Bir özür dileyeceğim yani.
Ha dile özrünü dile.
İş çıkardım başıma.
Aman bozma aranı.
Bu kadar yıl bir insan bir gram değişmez mi ya?
Şu an hakkımı yiyorsun. Şu an benim hakkımı yiyorsun. Ben acayip değiştim.
Değiştin.
Nasıl konuşuyorsun ya?
Ne? Biz üniversitedeydik, birinci sınıfta daha beraber değildik.
Evet.
Bir çocuk vardı.
Evet.
Benden hoşlandığını sanıyordun. Hatırlıyor musun onu?
Evet, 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 evet. Tabii ki hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun tabii.
Tabii ki hatırlıyorum.
Hatırlamaz mısın onu? Tabii ki hatırlarsın. Hatırlamaz mısın?
Uluslararası hukuk, hukuk notlarını alıyordu senden sürekli. Bak nefesim kesildi ya, sarı kafa.
Sarı kafa.
Evet.
Kızlar yurduna not almaya girilir miymişmişmiş.
Aa, girilir miymişmiş tabii. Adamın senin odanın kapısında ne işi var Canancığım? Beni konuşturuyorsun. Ne koydum kafayı ama.
Kim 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 kafası? Aa, kafaya mı koydun?
Ah ne koydum kafayı.
Kim kimin kafasına koydu?
Ya, ka- nasıl?
Ay saçmalama be.
Na- nasıl? Ne nasıl bir dakika ne?
<laughs> Ya çocuk seni kantinin ortasına dövdü dövdü.
Beni kantin...
Yaka paça attı sokağa. <laughs> Ya gözünde bir hafta böyle morlukla dolaştı.
Benim gözümde.
Tabii ya, millet dalga geçiyordu seninle.
Kuru iftiradan sakla ya Rabbim.
<laughs> Ya bırak Allah aşkına ya.
Böyle şey olur mu ya?
Ama ben o zaman tabii anlamıştım senden kurtulamayacağımı da.
Şimdi kurtuluyorsun işte, ne güzel.
Kapı.
Duydum duydum.
Açayım.
Ne haber canım?
Ay iyi, senden ne haber?
İyi, iyi bir şey sor.
Ha.
Oo. <laughs> Savcım da buradaymış. Ben bir şey bölmüyorum değil mi ya?
Yo, niye böyle şey ya?
Yok ya, neyi böyle?
Saçmalama, öyle şey olur mu?
İyi. Hani ikinizi de bulmuşken sorayım o zaman ben. Ya bir arkadaşın arabasını bağladılar trafikte hacizden. Yani diyorum ki bir itiraz etsek ona arabayı almamız mümkün olur mu? Yani var mı öyle bir şey?
Yok, onun borcunu ödemesi lazım. Tabii, çünkü her haciz kararlı araca el koymuyorlar. Şimdi senin arkadaşın kendi yakalama kararı çıkmış. Ama onun faizi de yüksektir ha, dikkat etsin.
Deme be.
Hmm.
Olmaz yani bir şey.
Olmaz herhalde.
Olmaz olmaz.
Selim be. Biz geldiğinden beri hiç oturamadık seninle. Bir otursak, bir sofra kursak. Ha, iki bacanak.
Evet ya. Selim de zaten şeydi, çıkıyordu.
E ya muhabbet ederiz işte. Bir işin yoksa tabii.
Yoktu, en son yoktu.
Tabii. Tabii tabii, manyak mısın?
Sen de oturalım. Benim ev biraz...
Öyle mi?
Ha.
Hı hı.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz. İyi akşamlar.